Merhaba arkadaşlar. Danay odada oyun oynuyor.
Oğlum hadi ya, vursana. Brawl Stars'ı bilmiyorsan gelme oğlum.
Ne yapıyorsun Danay? Kışkırtma yapacağım. Ne yapıyor?
Hiçbir şey.
Tabletini versene bir.
Yok ya.
Hayır, ver bir.
Yok ya.
Ver bir.
Ne yapacaksın tableti?
Allah geldi. Korkuyorum. Çıldırdı Danay. No, kapatma. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Odasında bir şey yapıyor.
Ben sesini duyuyorum. Beni niye buraya kilitledin?
Kilitledim. <laughs> Tanay'ı kilitledim. Arkadaşlar, hemen bir odaya bakacağım. Ne yapıyor? Oh. Cam açık.
Diren. Ne haber?
Arkadaşlar.
Kışkırtma mı olur lan? Sıra kışkırtma yapmak sıra.
Hadi gel, hadi, hadi, hadi kazanabilirsin. Hadi, hadi, hadi. PUBG, PUBG. Hadi, haydi, haydi, haydi.
Diren!
Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Ne yapıyorsun lan?
Bir şey yapmıyorum.
Bu tableti bir bozalım he.
Hayır.
Bir error sitesine girelim.
Hayır.
Açtım mı geliyorum. Evet. Bir saniye. Sitenin... Evet. Hackleme zamanı baby. Diren, son bilgisayarınla ne yapmayı düşünüyordun evladım?
Görüşürüz bilgisayar.
Evet, ben bunu ekleyip geliyorum. Evet, bakın. Şifrelendim. Oh yeah. Ya ben de... Oha ne? Evet, şu anda şifreler kırılıyor gördüğünüz gibi. Baba nasıl kırılıyor baba. Diren, ne düşünüyorsun?
Seni öldürmeyi düşünüyorum.
Tabii bunun için geç.
Oha, ne oluyor? Ben şaka yapacağım diye gerçekten de şu anda hem bilgisayarı bozuyorum hem de nükleer santrallerini çalıştırıyorum.
What?
Nasıl bir şey lan bu? Hadi özel hack bilgilerim. Hadi Tanay. Hadi hadi. Niye olmuyor bu? Erişim reddedildi. Hayır hayır hayır, reddedilmedi. Erişim reddedilmedi.
Tanay, ne yapıyorsun ya?
Ben şaka yapacağım diye gerçekten de şu anda onu çözmeye çalışıyorum.
Böyle mi çözülür?
Ben ne yazdığımı biliyorum, tamam mı? Bilmiyormuşum. Evet. Kişi. Bilmiyorum. Her şey geliyor şu anda.
Ay, ne yapıyorsun? Sana
Diren bayıldı lan. Arkadaşlar, tabii ki de hepsi bir şakaydı ya. Bakın. Buraya girin. Hacker type yazın. Bakın burada geek hacker ekranı. Yani böylece direkt ben şaka yapabilirsiniz. Ama neyse, ben durdurayım. Bu birazdan Granny olacak.
Öldüreceğim seni çocuk. Neredesin? Öldüreceğim var ya.
Selam Diren. Ne haber? Diren, hepsi bir şakaydı biliyorsun değil mi? Ben sahte bir şaka ekranı açmıştım. Dıdıdıdınt.
Ben seni bari.
Dıdıdıdınt. Dıdıdıdınt.
Kaçmak istersin.